Arkadaşlar mod tanıtıyorum yine. Arkadaşlar yanlışlıkla video çekmedim, oyuna başladım. İlk önce tanıtacağım modu, sonra nasıl yapıldığını göstereceğim. Biraz bekleyeceğim. Videoyu durdurayım, sıkılmayın hemen. Arkadaşlar açıldı. Biraz daha bekleyeceğiz. Hadi artık ya. Açıldı. Ben önceden yaptım da neyse, biz yeni mod yapalım. Özelleştirmiyor. Özelleştire basarak çimen var ya, orayı şey yapabiliyoruz elmas. Ama ben yapmayacağım. Hadi artık ya açılsın. Önce NF'ye basıyoruz. Sonra buradan da 5 tane mod yeri var. Tanklar var. Kamera falan, güvenlik modu. Kazma, bunlar çok güçlü. Hatta bakın 41 hasar veriyor. 41 saldırı hasarı. Yani çok fazla güçlü değil. Burada böyle farklı madenler var. Burada evinizi korumanız için yine silahlar, bir sürü şey var. Bilmiyorum. Buradan şuraya giriyoruz. Aşağı doğru iniyoruz. Burada böyle şeyler var. İşte bakın. Nerede tadını gördüm. Heh. Bak bunu alıyoruz. Tamam. Sonra buradan istediğiniz başka şey de ama size bunu göstereceğim bunu. Bakın. Sağ mı tıklıyorduk? Nasıl kırıyordu ya? Bu şekilde kırıyordu ama nasıl? Bir dakika. Neyse kırıyor ama nasıl olduğunu unuttum. Bir dakika. Böyle her tarafı kazılabiliyor. Neyse sonra yaparız. TNT var. Tek bir tane tek var ama. Kılıçlar bunlar fazla güçlü değil. Burada böyle uzun şövalye kılıçları var. Buna şimşek çarptırabiliyoruz. Şöyle hangisiydi hatırlamıyorum ama neyse şimşek çarpıyordu. Buna mıydı? Tamam, bununla. İstediğiniz yere atın şimdi bunu. Böyle. Şimşek çarpıyor. Buna da ateş atabiliyoruz. Buna da böyle İşte bilmem ne. Bu kılınç tek. Bakın bunlar bu kaç saldırı hasarı? 30 saldırı hasarı ama orada kılıçlar da var. Şövalye şeyi modu. Bir sürü mod sıkıştırıyoruz. Bunu biliyorsunuzdur zaten, ben göstereceğim. Başka bir şey daha bak göstermek için. Aa bu. Böyle. Burada biliyoruz bakın kaç saldırı hasarı. 2 saldırı hasarı fazla değil. Burada bir şey ilk bunlardan var. Bakalım buradakiler, buradaki saldırı hasarı kaç? Kalkanlar da var ama diğer tarafta. Saldırı hasarı yani. Bu kalkanı alalım. Yanında bu kılıncı alacağız. Bundan daha fazla yok. Tamamdır. Bunu sahile takak. Sonra neyse sonra yaparız. Geçebilirsiniz isterseniz. Tek modu tanıtayım. Bir de kamera var. Kamera. Kamera monitörü. Bunda da buna bir şey ayarlayacağız işte. Çanta. Bir dakika oyunun sesini kısayım biraz. Hemen şuradan seçelim. Barış görünüm özelleştirme. Müzik ve sesler. Tamam yaptım arkadaşlar. Şimdilik de. Ne var orada bir dakika. Böyle öldüğünüzde böyle canların şimdi gösteriyor. Ha, hemen ölüyor bak. Bir şimşek çarpmasıyla ölüyor direkt. Şimşek aleti de çok güçlü bir şey yok. Yakıyor direkt yanmak tabii. Bir köye gidelim mesela. Köy yangını nerede yapacağım? Şu domuza bak. Böyle.
Şunu da neyse, hadi modun yapımına geçelim. Arkadaşlar, bu arada telefondan olmaz fazla, tabletiniz varsa tabletten deneyin. Kaldırmıyor telefon. Bakın, random world, random mod yazacağız tek. Random mod. Buraya random mod yazın. Bu arkadaşlar. Random world. Birazcık aşağı iniyoruz. Burada direkt bunu indireceksiniz. Ben indirdiğim için indirmiyorum. Üstüne tıklayın, sonra yükleye basın, oluyor. Buraya nasıl girildiğini de göstereyim şuradan. Hemen buradan yeni profil oluştur falan. Tam şuraya. Bitti bu kadar. Kanala abone olmayı unutmayın lütfen.